Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere tahinli çörek tarifiyle geldim. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, harika bir lezzet. Çok pratik, çayınızın yanına çok yakışacağını düşündüğüm bir tarif. Hemen sunumumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Tüm malzemelerim iç içe geçene kadar karıştırma işlemime başlayacağım. Çırpıcı yardımıyla karıştırma işlemime geçiyorum. Malzemelerimin homojen bir kıvama gelmesini istiyorum. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine karıştırma işlemime devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Karıştırma işlemime devam ediyorum. Tüm malzemelerimi iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı instant mayamı ilave ediyorum. Karıştırma işlemime devam ediyorum. Instant maya tercih etmeyenler yaş maya da kullanabilirler. Devam ediyorum karıştırma işlemime. Tüm malzemelerim iç içe geçtikten sonra unumu ilave ediyorum. Öncelikle bir su bardağı unumu ilave edip spatula yardımıyla karıştırıyorum. Her un ekleme işleminde karıştırma işlemime dikkat edeceğim. Unu harcıma ne kadar iyi yedirirsem hamurum o kadar lezzetli ve güzel kabaran bir hamur olacaktır. İkinci bardağımı da ekledikten sonra karıştırma işlemime devam ediyorum. Henüz sıvı bir kıvamda. Güzelce karıştırıp üçüncü bardağımı da ekleyeceğim. Üçüncü bardağımı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edeceğim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Dördüncü bardağımı da ilave ediyorum. Bir tık katılaştı hamurum gördüğünüz gibi. Ben artık elle yoğurma işlemine geçeceğim. Spatulamı güzel bir şekilde temizliyorum.
Elle yoğurma işlemine geçiyorum. Henüz ele yapışan bir kıvamda. Unumu yedirdikten sonra bir su bardağı daha ekleyebilirim. Sizler ununuzun kalitesine göre, malzemenizin kalitesine göre artırıp azaltabilirsiniz. Ben hamurumun bittiği aşamada tam ölçü vereceğim sizlere. Bu şekilde ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur elde ettim. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar hamurumu dinlendiriyorum. Bu şekilde gayet güzel kabaran bir hamur elde ettim. Ekşi mayasını alıyorum. Bu şekilde hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Masamın üzerine alıp güzel bir şekilde masamda toparlayacağım hamurumu. Bu şekilde un yardımıyla ben hamurumu toparladım. dört eşit parçaya ayırıyorum. Büyüklüğünün bu kadar olması yeterli olacaktır. Her bir bezemin büyüklüğü bu kadar olacak. dört parça yeterli olacaktır. Bezelerimi de güzel bir şekilde toparlamaya çalışıyorum. Un serpiştirip bir kenara bırakıyorum. Undan yardım alabilirsiniz. Hamur kendini bıraktı. Devam ediyorum bezelerimi ayarlama işlemime. Bezelerimi ayarladıktan sonra açma işlemime geçiyorum. Bu şekilde unumu masama ekledim. Gayet güzel açılan bir hamur elde ettim. Bu şekilde sizi hiç yormayacaktır. Devam ediyorum açma işlemime. Hamur açmayı bilmiyorum diyen bayanların bile rahatlıkla açabileceği bir tarif. Hiç gözünüzü korkutmasın, gayet güzel bir şekilde esniyor, açılıyor gördüğünüz gibi. Ben ekstra bir çaba sarf etmiyorum. Merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Bezemi büyütme işlemime devam ediyorum. Yapışmaması için undan faydalanabilirsiniz. Bu şekilde ben kenarlarına un serpiştirdim yapışmaması için. Açma işlemime devam ediyorum. Hamurumu ben bu şekilde açtım. Tahinim bir su bardağı tahine yarım çay bardağı toz şeker ilave ettim. Bir yemek kaşığı sıvı yağla da tahinimi yumuşattım. Bu şekilde ekliyorum.
Sizler dilerseniz içine haşhaş da kullanabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Bu şekilde tahinimi ilave ettikten sonra eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Bu şekilde yaydım. Yeterli olacaktır. Alttan katlıyorum. Güzel bir şekilde eşitliyorum kenarlarını. Daha sonra aynı şekilde üstten kapatıyorum. Yapılışı çok basit. Dikkatli bir şekilde izlediğiniz takdirde rahatlıkla yapabileceğiniz bir tarif. Güzel bir şekilde ekledim. Daha sonra üzerine tekrar tahin ilave ediyorum. Sizler kendi isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Devam ediyorum. Her tarafına eşit bir şekilde gelene kadar tahinimi sürmeye devam ediyorum. Bu şekilde kaşık yardımıyla yaymaya çalışıyorum. Tekrardan katlama işlemine geçiyorum. Bu şekilde önce bir kenarını, daha sonra diğer kenarını katlıyorum. Bastırıyorum açılmalar olmaması için. Daha sonra biraz undan yardım alarak oklava yardımıyla tekrar açmaya çalışıyorum. Hamurumu örselemeden bu şekilde açıyorum. Orta inceliğe geldiğinde açma işlemimiz yeterli olacaktır. Devam ediyorum. Bu şekilde büyüttüm ben hamurumu yatay bir şekilde uzun şeritler halinde keseceğim. Yaklaşık üç parmak kalınlığında hamurumu kesiyorum. Bu şekilde hemen sizlere göstermek istiyorum. Hamurumu bu şekilde hem alt kısımdan hem üst kısımdan kıvırmaya başlıyorum. Güzelce kıvırdıktan sonra içe doğru bu şekilde yuvarlıyorum. Bu şekilde yuvarladıktan sonra kenara bırakıyorum. Şeklimiz böyle olacak. Yine üç parmak kalınlığında şeritimi kesmeye devam ediyorum. Alttan üstten güzel bir şekilde kıvırma işlemimi yapıyorum. Çok basit bir tarif. Herkesin yapabileceği bir tarif. Bu şekilde kıvırdıktan sonra içe doğru çeviriyorum hamurumu.
Devam ediyorum. Bu şekilde ikinci çöreğimi de hazırladım. Gayet güzel bir şekilde oldu gördüğünüz gibi. Kenara bırakıyorum. Devam ediyorum aynı işlemi yapmaya. Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Devam ediyorum işlemime. Bu şekilde kıvırdıktan sonra içe doğru büküyorum. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir tarif. Denemeyenlerin mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum. Tekrar göstermek istiyorum aynı işlemi. Gayet kolay ve basit gördüğünüz gibi. Alttan üstten kıvırmaya devam ediyorum. Kıvırma işlemimi tamamladıktan sonra içe doğru büküyorum hamurumu. Devam ediyorum. Bu şekilde diğer çöreklerim de hazır. Fırınımı ben yüz seksen derecede çalıştırdım. Bu şekilde çöreklerim fırından çıktı. Ben toplamda dört adet beze ayarlamıştım. Her bezeden birer tepsi, toplamda dört tepsi olmak üzere çöreklerim çıktı. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, harika oldu. Denemeyenlerin mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.